Küçük kız zengin büyük kıza dönüşüyor. İyi seyirler. Of ya, bu yayda da hiçbir iş yok. Nereden çıksam oradan geliyorum ya. Hem bugün benim para günüm de şuradan bir şey kartı alayım da şuraya şey yapalım. Şuradaki kartlardan bir tanesini deneyim de paramı alayım bari. Kartım hiç yok ki. Ben şuradaki kartı buldum sonunda. Mavi kart. Çabuk çabuk çabuk. Birazcık para biriktim. O geldi. Paracıklar geldi. Para para. Burada 3-5 kuruş var. 3-5 kuruş değil, şaka yaptım. 5 lira var burada. 1, 2, 3, 4, 5. Neyse. Bunlardan kendime yiyecek bir şey bakayım. Zaten evimde de birkaç TL falan. Bu yana ne olmuş böyle? Bu yakabına ne olmuş böyle? Dur. Ya bu yaşı marketti. Bu yana ne oldu? Bu ne? Bu yaşı neresi bir kere böyle? Burası neresi ya? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım. Tövbe estağfurullah, korkuyorum. Burası o yaşı. Burası yeni yapıldı buraya. Ben bir üçte çıkayım bari. Ama market nerede? Bu yaşı neresi? Aa, burası da değişik bir yermiş. Ama market yok. Market. Market. Market yok. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse. Ben kıyafet bakayım şunlardan kendime. Bunları deneyebilirim. Bunlar bir uygun. Ya 5 diye bunların parasını verebilirim. Şunların parasını vereyim de koyayım. Tamam. Gidebilirim evime şimdi. Şuradan bir tane de ev alayım. Bari kirada duyayım. Birkaç günlüğüne diyeyim de param o zamana kadar belki olur.
Şuradan bilet alayım. Tamam, biletimi de aldım. Çabuk çabuk çabuk. Bu ev, abla bana bu ev dedi. Oradaki ev alamıyor. Dur, alamadım evi. Allah'ım, bu ev ne kadar güzel. Ya Rabbi ya sana şükrediyorum ya Rabbi. Buraya bir kart yakışmış. Ama neyse, boş ver. Belki masa falan yıkar. Ay, çok korkarım ben. Ya çok güzel burası. Ne kadar güzel. Ay ne kadar güzel, ne kadar. Şu banyonun güzelliğine bak. Ben buraya gel banyo yapalım, ne güzel burası. Ama şimdi uyku saati. O yüzden yatağa girmem lazım. Burada birkaç kıyafet var, ne kadar güzel. 3 tane pijama, üst, günlük üstler falan var. Neyse, ben bunlardan pijama olanı giyineyim de yatayım. Evet, şimdi yatabilirim. Pis, pis. Ne oldu bana ya? Allah'ım ya. Kendimi bir garip hissediyorum. Ve sesime sanki bir şeyler olmuş. Yere bir bakayım. Yer daha da mı uzadı, bana mı öyle geliyor? Aa! Ne? Ne? Yani ben şimdi büyüdüm mü? Ne kadar güzel olacak olmuşum. Ne kadar güzel olmuşum. Ne kadar. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Arkadan bir konuşma sesi gelmiş olabilir. Yaşasın ya. Ne kadar da güzel olmuş. Artık yani o kadar odamı içeriyordu. Burası bir sihirli bir ev mi diyordu acaba, bakayım. Şu kartı şuradan çektim. Aha. Aha, geldi elime. Merhaba, hoş geldin. Burası sihirli bir ev tabii ki de. Ne sandın? Ha, ha. Bu eve kimse taşınmıyor niye zannettin? Ve ev çok güzel bir kere. Kimse taşınmamanın sebebi buydu. Buraya gelen herkes büyür, büyür, büyür. Büyür, büyür derken ya da büyür. Büyür olur işte. Neyse. Ve sen de bir zengin adam oldun. Buraya gelen herkes zengin ve büyücü büyüyor. Ya. <laughs> Yoksa ben tekrar yatarsam genç birisi mi olacağım? Ben zaten yaşlı birisi mi olacağım? Bu evden hemen taşınmam lazım. Zaten zengin olmuşum, ne güzel işte. Çabuk bu evden taşınmam lazım. Tamam, sonunda gidebilirim artık. Gidebilirim, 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 gidebilirim. Koş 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 koş.
Ay. Ay, ne yapıyorsun be? Gitmesem mi? Evet. Bir an önce markete gitmem lazım. Şu üstüme başıma bir şey bulmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Koş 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 koş. Ay. Yoruldum ya. Sonunda varım. Çabuk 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 çabuk. Şuradan bir şey al. Doritos al. Çabuk hızlı olmam lazım. Uçağı kaçırabilirim. Hemen bir de peşini şey yaptım ben. Yok, kendime verdim çünkü telefonuma uçağınız kalkacak birazdan diye bir mesaj geldi. Neyse. Süt, milkshake al, milkshake. Enerji içeceği yok, gerek yok. Kola gerek yok. Gidebilirim çabuk çabuk çabuk. Geç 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 geç. Ay, çikolata da al. Çikolatasız olmaz. Heh, tamam. Geçtim, parasını da vereyim şuradan. Çık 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 çık. Şuradan da şey yapalım. Şunu yerine bırakayım. Şunları sepete doldur. He, doldurdum. Alayım şuradan. Hadi ben kaçar. Ay, koş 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 koş. Şurada beni bırakmasın söyleyeyim bari de. Ben gitsem araba bulayım şuradan bir. <clears throat> Kirayı da ödeyeceğim daha, kirayı ödemeye gideceğim. Niye ben burada kalmıyorum ki? Yani mantıken polis olurum. Ne güzel işte. Bence de kalayım burada. Şuradan polis olmak isteyeceğim de. Neyse, polis şuradan formalarını. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.